Türk milletinin en değerli besin maddesi olan kelle, ayak ve işkembe paçası. Ne işe yarar derseniz, insan bünyesinde eklem yerlerinde sıvı eklem yerlerini canlı tutan ve kemiklerin birbirlerine sürtmesini önleyen homojen bir madde var. Bunu destekleyebilmek için paça içmek şart, paça içmek şart, paça içmek şart diyoruz. Onun için sizler adına paça çalışmamızı başlattık ve şu anda görmüş olduğunuz gibi kasaplardan aynı gün alınmış tertemiz kelle, işkembe ve ayak paçalar özel hijyenle temizlenip özel kaynatıldıktan ve güzel ambalajlandıktan sonra günlük bir kase yirmi bir gün düzenli bir şekilde paça içen bir insanda eklem ağrısı olması mümkün değil. Doğal olarak enerji eksikliği mümkün değil ve beyin hücrelerinde, loblarında etkileyecek güzel protein ve mineraller bulunmakta. Bundan dolayı hepinize paça için, paça için, paça için diyoruz.